Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Aşure, Aşura Arapçada on anlamına gelen aşara kelimesinden türemiştir. Kelimenin Sami diller arasında ortak bir kelime olduğu düşünülmektedir. Diyanet takvimine göre Hicri yılın ilk günü olan Muharrem ayının onuncu günü Aşure günü olarak gerçekleşiyor. Peki iki bin yirmi üç yılında Aşure günü hangi güne denk geliyor ve ne zaman? Muharrem ayı iki bin yirmi üç yılında on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba günü başlayacak. Bugün aynı zamanda Hicri yılın ilk günüdür. Muharrem ayının onuncu günü yani Aşure günü ise yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Cuma gününe denk geliyor. yirmi sekiz Temmuz Aşure günü olarak kutlanacak. Bu gibi gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.